Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Kızılay turu yapacağız. Biraz gezeceğiz, dolaşacağız. Onları çekeceğim size. Bir de bir küçük bir işimiz var Kızılay'da. Hadi hep birlikte gidelim. Ben çıktım, anneme haber vermeden bir sürpriz yapalım dedim. Yakalandın. Gel seni Kızılay'a götüreyim. Seni biraz fenomen yapalım. Ne yapıyorsun anne?
Ama bundan beraber.
Olsun. Her haline güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen daha güzelsin.
Teşekkür ederim.
O zaman dur yanlarına gideyim de.
Yok, bu bir numara. Şu. Bu yok, bu üvey oğlu.
O da iki numara. <laughs> İki numara.
İki tane daha var. Onlar da üvey. Boş ver.
Dur o zaman ortalarına gireyim.
Gir. Gir gir.
Çekme ama.
Tabii dört tane oğlu olunca. Biz biraz dolandık, yemek yedik. Şimdi de okey oynamaya karar verdik. Neyini oynayacağız okey?
Azıcık
Yemeğine.
Neyine?
yukarı git geri dönelim.
Yo yo olsun. Ben diyorum ki neyine oynayacağız okey?
Yemeğini.
Hepiniz aç mısınız? <laughs> Şimdi yediniz. Yarınki yemeğine mi?
Yarın yemek yemeden geldim.
Evet, annemin bekar üvey oğlu.
Övey oğlu.
<laughs> Evet.
O da annemin en, en sevmediği gelini.
Yo, en sevdiği.
Küllük vereyim mi? Sigara içiyorsunuz mu?
Biraz V I P masa gibi oldu.
Ben rezerve yaptırdım burayı.
Yok çok yok.
Hayatımdaki şansım. Senin de eline bakabilir miyim? Seninkine bakabilir miyim?
İyi mi böyle?
<laughs> Güzel. Toplayın.
Ne?
Toplayın diyorum.
He.
Aynen, normalde Caner abi az toplardı. <laughs> Şansına.
Her zamanki gibi ben az topladım. Bir başlatıyor. Neler
Sonra üvey oğlunu da çekeceğim. İnternette şey ismi üvey oğlu diye geçiyormuş.
Ha doğru. Cem'le Caner'le.
İyisin değil mi? Vazgeçtim. <laughs> İzlemeyin.
Yalandan bakıyorum ki.
Şundan ceza yiyecektim var ya.
Ama bilerek şey yapıyorum. Hani öyle açı daha güzel.
Birden ceza yiyecektim. Atacak.
Mutlaka açacağım falan deyince okey'e dönecektim.
Tam zamanında açmış. on üç, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Üvey oğul. <laughs>
En sevmediği gelin.
Niye telefonu kapattın? Niye hemen telefonu bıraktın? Sadece biz oynuyoruz bak. Güncel hesabımızı da göstereyim. Bizimkini göstersene. Evet, sizinki. Utanıyor musunuz? Kim? Utanıyor musun? Hesabı gösterdim de. Belli.
Ama dur bunu da yazarım böyle.
Yazmaya gerek yok ki, baksana hesabı.
yedi, on yedi.
Dur bir saniye. Sonucu bakalım da ondan sonra. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? Hiç. <laughs> Evet.
Hesaplayabilirsin. Hesaplayabilirsin.
Farka bak.
Ne oynadık ama.
Anne çak.
Yetişemiyorlar.
Ah, masa çok büyük.
<laughs> Size yetiştik ya bak burada.
Masa çok büyük.
Acıdık acıdık. Yoksa beni biliyorsunuz yani.
Acıdınız mı?
Burayı çekin, burayı çekin.
Yemek ısmarlamak istedik ondan.
Ha, tabii tabii.
Yoksa yenemezdim.
Hadi koltuklarınızın altına.
Tabii.
Ana kız oğullarını yendi. Ana kız oğullarını yendi. <laughs> O da bebekleri sallıyor. Ama çay içme. Şey
Hangisi? Aa, bak küçükleri de var.
yok. Şeffaf var.
Aa, arkada da var. İşte ne kadar güzel pufidik.
Ben anlıyorum. Aslında bak güzel alttan yukarı.
Mesela tam rengine.
<laughs> Yok artık.
Vallahi bak.
Ha, montun.
Üstündekine he.
Yok bu sefer diyor montu değişik alacağım.
Ne kadarmış?
Bilmiyorum. Bu sesi kurdele takmış.
kırk dokuz lira.
Boş ver.
Hı, hepsi küçükmüş.
Annem kendi e, kendi gibi cıvıl cıvıl.
Renkleri seviyor.
Evet.
<laughs>
Bunlar da değil.
Hayret, sen siyaha bakar mısın?
<laughs> Asil renk. Ay pardon.
Maske, oje, parfüm. O ev ürünleri aşağıda galiba.
Evime bakmayacağız ki.
Şeye bakacağım işte, o klozet şeyi. Alacağım varsa.
Aman boş ver ya. Gel. Yine en aşağı geleceğiz. Gel.
Sana şöyle tırnak yapıştırayım mı?
<laughs> Bu kadar uzunu sevmiyorum.
İstemiyor musun?
Böyle uzunu sevmiyorum.
Yani ben renk olarak söylüyorum.
He. Aa, tabii ki.
Renk?
Mesela şu. <laughs> Kendim gibi cıvıl cıvıl olması lazım.
Bir de şöyle kirpikler.
Aman istemiyorum. Kendi kirpiklerim yeterli. Ne?
Hı.
Bu ne? Dudak parlatıcı.
Öyle miymiş?
Galiba öyle.
Leyla diye seslensene. Biz gidiyoruz.
Leyla. Annenin göbek adı. Yabancı isim değil.
İki Leyloş.
Yenildik onun böyle şeyini, acısını çıkartıyoruz.
Evet, biz acıkmadık ama ya. Keşke acıksaydık, yemek yerdik.
Evde peynir var, ekmek var.
Yo, onu oynamadık ki.
İçeri girerken konuştular.
Bak mavisi de var.
Var. Ha, varmış. Bu ne kadar?
Sormak lazım.
Ya ben belki yarın bir gün bunu değiştiririm.
Şu beyazını al o zaman.
İşte beyaz almam ki.
Niye? Ha, sen kendi rengini istiyorsun. Değil biri.
O zamana kadar da kapı kalır.
Anne sana şöyle taşlı alalım mı?
Severim.
<laughs> Eminim zaten.
<laughs> Ben severim.
<laughs> Şöyle dolar olarak bak alalım.
<laughs> Ben cıvıl cıvıl.
Belki fazla dolarlarımız olur.
İnşallah.
Aa bak tam senlik bak.
Evet ama benimkiler değil. Bak benim telefonumdan okey.
Şöyle alır mıydın pembeyi?
Şunu mu?
He.
Tabii. Bir...
Parlakların içinden çıkamıyor.
Konsere geldik. İki Leyloş. Caner abi sen de söyle.
Çocuk gibi aşkı aramak varken, umut hep gemide yerken, neden korkuyorlar?
Caner abi sana da buldum.
Yok ya, gelenmiyor. Çantamı
Bence sana şu olur.
Sen almışsın zaten böyle Atatürk'lü var mı senin?
<laughs> Bak üstündekine tam olur.
Evet, çok güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Tam L G B T oldu.
Tamam, ben sana doğum gününü alırım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.